Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta özel enchantları tanıtacağım arkadaşlar. Gerçekten süper enchantlar var içerisinde. Sanki bir hacker gibi olacaksınız. Yani öyle de söyleyebilirim arkadaşlar. Bunları pantolona, işte chestplate'e falan her şeye yapacağız arkadaşlar. Şimdi sizlere göstereyim neleri yapacağız. Combat'a geliyoruz. Diamond Sword'u yapacağız. Diamond Helmet'e, Diamond Chestplate'e, Leggings'e ve bu Boots'a yapacağız arkadaşlar. Yani bunların Türkçesi siz biliyorsunuzdur. Evet, şimdi bir tane de bova yapacağız, yani yaya yapacağız arkadaşlar. Şunların hepsini alalım ve hepsine ayrı ayrı enchantlar var arkadaşlar. Hepsini birlikte de giyinebilirsiniz. Şimdi ilk önce biliyorsunuz give it p Minecraft command block yazarak arkadaşlar Minecraft komut bloğumuzu alıyoruz arkadaşlar ve sonra ise pardon, Ctrl V yapıyoruz. Always active diyerekten done yapıyoruz arkadaşlar ve görürsünüz this is command has been fully installed, yani güvenli, başarılı bir şekilde komutunuz elde ettiniz, yani böyle söyleyeyim, indirildi. Şimdi o get items var arkadaşlar. Bu abi kırdık ama bir şey olmaz bence. Şimdi get items var arkadaşlar. Buraya tıklayarak itemları alabilirsiniz. Eğer survival moddaysanız arkadaşlar, şimdi şuraya geliyorsunuz. Bir tane enchantment table getiriyoruz. Enchantment table. Sonra bunu böyle koyuyoruz arkadaşlar ve kitap alıyoruz. Kitap, book, normal bir kitap alıyoruz 64 tane ve Nether Star alıyoruz arkadaşlar. Şimdi galiba böyle olması gerekiyor. Pardon, kontrollerden bir şey düzeltmem gerekiyor. Zoom niye hep böyle değişiyor onu anlamadım. Neyse, ben siyah aldım arkadaşlar. 8'e elim uzamıyor, biraz zor oluyor. Şimdi bunun üstüne atıyoruz ve bunu da attıktan sonra görüyorsunuz elimizde bir tane life steal verdi arkadaşlar. Bunları böyle yaparak yapıyorsunuz. Tek tek atıyorsunuz. İşte biraz vaktinizi alıyor ama eğer survival moddaysanız yapmanız şarttır yani. Şöyle atalım. Evet, bir tane daha geldi. Bu arada bilmiyorum, Minecraft'ın sesi açıldı mı? İnşallah kaydettiğim programda açılmıştır. Görüyorsunuz böyle particle falan çıkıyor arkadaşlar bir de. Gerçekten yapan arkadaş da helal olsun. Bu kodlamalar arkadaşlar 6-7 saatlerini alıyor arkadaşlarımızın. Modülleme falanları ise bir program var, onunla yapıyorlar. Yani ben de başlayacağım büyük ihtimal. Yani ben de yapımlara başlayacağım.
Evet, galiba bu kadar. Galiba. Aynen. Arkadaşlar, Lifesteal Introduce iki tane yapmışız. Anti-knockback, introduce, snaking gives to resist for, bir dakika. Speed boost, going night version. Tamam. Arkadaşlar, şimdi Introduce'dan çok almışız. Introduce'dan nedense çok vermiş. Ve böyle alabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir de şöyle geliyorsunuz. Get items diyerekten böyle de verebiliyor. Görüyorsunuz aynı şeyleri verdi. Cowling, Thunder Strike falan var. Arrow'da ve Agility var, Lifesteal var arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini tek tek deneyelim. Bu arada benim İngilizcem kötü değil. Nedense okuyamadım. Sabah yeni kalktım, ne bileyim işte beynim karışık, başka şey düşünüyorum ondan dolayı. Şöyle atıyoruz arkadaşlar. Introduce'u üstüne atıyoruz. Görüyoruz hiçbir şey yok. Böyle deneyebilirsiniz siz. Şunu atıyoruz. Introduce'de hiçbir şey vermedi. Lifesteal veriyoruz arkadaşlar ve Diamond Sword'umuz böyle oldu. Şimdi arkadaşlar zombi yumurtası alacağız. İlk önce bir tane area yapalım. Şöyle ışıklı bir yer çünkü akşam yapacağım. Torch alalım arkadaşlar. Şöyle şunları da atabiliriz bence artık. Görüyorsunuz bu arada Lifesteal var. Diamond Sword Lifesteal var. One in main hand, 1.6 attack speed, 7 attack damage veriyor. Şimdi göreceksiniz ne olduğunu. Ve bir tane de zombi yumurtası alalım. Tamam. Belki bundan pigman alalım. Pigman yanıyor mu? Hayır, yanmaz. Bir bakalım. Pardon, pardon, çok pardon. Difficulty 0 olduğu için arkadaşlar böyle yaptı. Pardon, 1 yapmam gerekiyordu. Beynim karışık bugünlerde. Tamam, bu kadar yeter bence. Şimdi şunu şöyle alalım. Bunlara gerek kalmadı. Arkadaşlar Game Mode 0 geçelim. Geçtikten sonra görüyorsunuz vuruyoruz, canımız çoğalıyor. Bunlara biz ne zaman vurursak canımız çoğalıyor. Gerçekten çok süper bir şey. Hem öldürüyorsunuz hem canınız çoğalıyor. Hack gibi bir şey oluyorsunuz. Hep vurunca Allah Allah, bak bir de şey yapamıyorsunuz. Aynen, bakın itemler gitti. İtemler nereye gitti acaba? Şimdi Game Mode 1'e geçip arayalım. Evet, bir sonraki ise arkadaşlar bow'a yapacağız. Burada Thunder var arkadaşlar. Thunder Strike diyoruz arkadaşlar ve görüyorsunuz okumuz da şöyle geldi. Şimdi bu nasıl işe yarayacak derseniz şöyle atıyoruz. Orayı şimşek çarpıyor. Arkadaşlar bende shader olduğu için şimşek gözükmüyor. Bundan dolayı da lütfen kusura bakmayın. Shader bir de kapatmak istemiyorum. Görüyorsunuz böyle vuruyor.
Bu arada arkadaşlar eğer video Minecraft'ın sesi gelmesi kusura bakmayın. Yeni bir programda çekiyorum. Bandicam sapıttı. Yani çok kötü kalite veriyor. Ondan dolayı görüyorsunuz çok güzel bir şekilde arkadaşlar vuruyor. Bu Game Mode 1'de de can veriyor ama sizde gözükmüyor. Evet, gördüğünüz gibi böylece kolaylık bir şekilde öldürmüş olduk. Tamam, güzel. Ve ikinci aşamamız ise arkadaşlar hangisiydi bu? Gowling'ti galiba. Night Vision, aynen. Bunun o kadar da güçlü bir şey yok. Size sadece gece görünüşü veriyor arkadaşlar. Şimdi Game Mode pardon, Time Set Night çekelim. Göreceksiniz gece görünüşü veriyor. Ben de shader olduğu için yeniden böyle gözüküyor. Night Vision veriyor arkadaşlar. Yani gece görünüşü. Ben shader'dayım. Yeniden söylüyorum. Ondan dolayı böyle gözüküyor. Şöyle çıkarttığım zaman da o kadar büyük bir etkisi olmuyor arkadaşlar. Ama 10 saniye sonra göreceksiniz akşam olacak. Bu beyaz yer gidecek artık. Şimdi göreceksiniz. Bekleyelim biraz. Ve gördüğünüz gibi gece oldu. Şimdi time set day'i çekelim. Ve ikinci olan chestplate'imiz arkadaşlar. Introduce basalım buna. Gördüğünüz gibi introduce bastık. Bu ne veriyor? When on body. Bir bakalım, deneyelim. Şimdi Game Mode 0 geçelim. Arkadaşlar Endurance size canınızı koruyor. Böyle söyleyeyim. Mesela görüyorsunuz bir can gidiyor. Böyle şimdi size daha güzel bir şekilde göstereceğim. Mesela Creeper falan patlayınca nasıl bir etki gösterdiğini size gösterelim. Game Mode 1 yapalım ve şuradan şunu bir alalım, daha değil. Şimdi buradan Creeper alalım bir tane. Tamam, Creeper, Spawn Creeper aldık. Şöyle koyalım hepsini buraya ve Game Mode 0 geçelim ve yanlarına gelelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar o kadar patlamasına rağmen canımız çok da gitmedi. Şimdi vurursa elbette gidecek. Şimdi buna bir tane vuralım, canımız çoğalsın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar size çok büyük bir etkisi olmuyor. Yani size kalkan gibi bir şey veriyor, böyle söyleyeyim kısa bir şekilde. Ve ikinci olan arkadaşlar Diamond Leggings var. Şimdi Game Mode 1'e geçelim. Ve Diamond Leggings'te arkadaşlar ise anti knockback var arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi hackerlar için tasarlanmış bir şey, yani böyle bir şey. Ve üçüncü olarak ise arkadaşlar Agility var. Speed boost veriyor. Yani koşmanız için size sağlıyor. İlk önce bunu gösterelim sizlere. Golden Apple alalım bir tane. Golden Apple. Game Mode 0 çekelim. Şöyle yiyelim şunlardan.
Canımız fullensin. Tamam. Evet. Şimdi ise geliyoruz arkadaşlar buraya. Creeper yine bize yardım edecek bu konuda. Bakın mesela gördüğünüz gibi arkadaşlar çok arkaya atmadı bizi. Yani biraz atıyor. Anti knockback gibi. Mesela birisi bize vurursa çok az atacaktır bizi. Mesela slime'lara bir sataşalım biz. Gelsin slime'larda. Görüyorsunuz burada hepsi zıplıyorlar. Gelin buraya slime'lar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yerimizden hiçbir şey olmuyor bize. Yani aslında bizi arkaya atması gerekiyor ama atmıyor. Yerimizde kalıyoruz öylesine. Anti knockback de bu işe yarıyor arkadaşlar. Ve görüyorsunuz Absorption veriyor. Ne bileyim ana. Bir dakika. Resistance veriyor ve Fire Resistance veriyor ve hiçbir şekilde de. Aa, pardon pardon, bu Gapple'ın özellikleri galiba. Çok pardon. Bu Gapple'ın özellikleri de bu videoda bayağı bir fail oldu. Ve bir sonraki ise arkadaşlar Speed Boost, Speed veriyor. Görüyorsunuz. Daha hızlı koşuyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Böyle koşa koşa işte hepsini giyelim. Bize hiçbir şey yapamazlar. Gel buraya. Görüyorsunuz canımız gitmiyor neredeyse arkadaşlar. Hepsi vuruyor. Ama canımız gitmez. Çünkü biz çok güçlüyüz. Bu enchantlar sayesinde arkadaşlarınızı güzel bir şekilde yenebilirsiniz. Kendi survival serilerinizde veya başka serilerinizde arkadaşlar. Bir de Thunder atalım şunlara ama bol yayımız yok. Pardon. Game Mode 1 yapalım. Şimdi giantlar falan atalım bu ortaya. Hepsiyle dövüşelim bir. Evet arkadaşlar, şimdi pigmenleri buraya atalım. Daha bizi hiçbir şey yapamazlar. Daha arkadaşız. Abi bunların sesi beni korkutuyor ya. Korkutuyor bunların beni sesi. Bu kadar. Ana! Oha. Thunder. Kaçın kaçın kaçın. Thunder atalım. Buna Thunder basmadık mı biz ya? Niye vurmuyor Thunder? Aynen vurdu. Ya bunlar izin verse be. Ya canım geliyor size vurunca. Ne yapıyorsunuz ya? Bir dakika. Evet. Çarptık bunları. Al. Al. Hiçbir şey yapamazlar bana. Thunder yani çok güçlü arkadaşlar, görüyorsunuz. Bir ikisini bir anda öldürebiliyor hatta. Şöyle biraz daha vuralım.
Bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz lütfen videoma like atmayı unutmayın. Ve eğer videomu buraya kadar izlediyseniz Pigman yazın arkadaşlar. Görüyorsunuz biraz thunder gözüküyor arkadaşlar. Yani şimşek gözüküyor biraz. Ve gölgesi gözüküyor. Biraz daha öldürelim. Şimdi ise elle dalalım. Ya 1.10 PP'sinde böyle vurmak lazım arkadaşlar. Biraz geç geliyor biliyorum. Böyle vurarsanız daha güzel olur. Butterfly gibi. Ama butterfly click'te oluyor. Şöyle. Ama yine de canımız doluyor. Keşke yemek alsaydık. Görüyorsunuz arkadaşlar. Vursalar da öldürüyoruz hepsini. Canımız da görüyorsunuz gitmiyor. Gidiyor da şey işte nasıl derler, çok az gitti. Şuna da bir tane koyursak hiçbir şey olmaz. Bunlar anadan <laughs> gelme böyle yapıyorlar. İnsana dalıyorlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Videoma like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.